Evet, neredeyiz? Dağdayız, dağda. Balık yakalayacağız.
Hangi dağ?
Bakalım, göreceğiz balık var mı? Burada yok mu? Aldım dede.
Tutma, tutma. Tutma. Basket.
Aldı ya.
Evet. Çok iyi oturmamıştır. Ha, vurdu. Geliyor. Geliyor be. Çok güzel ya. Yine geliyor. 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 Oh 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 Mustafa çok güzel. Oh çok iyi. Çok iyi. Basket yapalım Mustafa. Çabuk Mustafa. Çabuk. Çok güzel. Oh çok iyi.
Sen getir, ben suya yüzerim, içine girerim.
Çok iyi. Oha iki tane birden.
Yok.
Yo, yosuna girmiş. Tamam. Basket. Of ne oluyor böyle?
Kamış bir alayım.
Tamam. Çok iyisin be mübarek. Maşallah. Allah razı olsun senden. Vallahi bana bu zevki yaşattığın için sana teşekkür ederim. Borç biliyorum kanka. Aldı mı? Mustafa da aldı. Mustafa da aldım dedi.
Geliyor. Devam et. Ha. Ya normalde limit yok ama onu salalım Mustafa.
Tamam, salonu.
Mustafa'dan bir salım videosu. Şu boya bak ya. Mustafa hemen sal bakalım kanka. Aferin. Adam ya. Aman dur. Ben seni şöyle bırakayım. Geçen kaçırdım, bir daha kaçırmam ama. Nasıl kanka? Yosuna girmiş. Ben baya. Bu da baya büyük. He? Güzel tabii ya.
Aldı.
Aldın mı? Yaşa lan.
Oo. Bayağı güzel. Güzel geliyor. Bayağı iyi.
Geliyorum.
Güzel.
Mustafa da aldı.
Uuu.
Mustafa da aldı. Basket. Lan.
Uçarak geldi.
Lan.
Allah kaçırdı.
Oğlum. Yanlış kepçeyi almışız ya.
Yanlış ya. Neyse bir tane borçlandım.
Şunu çöz. Sen bunu niye açmadın ki?
Tut bakalım. Bir tane yeter dedim ya.
Lan ya. Allah kahretsin ya. At onu kenara ya. Mustafa atışlara devam ediyor. Ne tarafta? Ulan iliklerime kadar dondum. Daha 7-8 saat buradayız be ya. Oluyor ya. Ha, geliyor. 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 Çok güzel be. Evet. Geliyor. Of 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 of. Güzel geliyor. Mustafa çok iyi geliyor. Ne oldu lan? Yosuna mı takıldı?
Of of of, boya bak, kaçırma. Oğlum kaçırma. Mustafa.
Dur lan dur.
Kanka. Dur dur. Deli bu, deli. Deli deli. Allah deli. Allah Allah. Mustafa aldım dedi. Vah. Bak bakalım 20 santimse al. Normalde limit yok ama. Deniz atıyla mı alıyorsun? Tamam, çok güzel. Normalde gökkuşağında limit yok. Boy limiti. Tabii biz vicdani bir karış yani ortalama 20 santimden aşağısını salıyoruz. Haydi bismillah. Ya Allah.
Atayım da duruma göre salarım.
En aşağıdaki var ya, en aşağıdaki kıtka. Heh. Vurdu. Allah, evet be. Evet. Lan gitti. Allah. Kalamayı biraz açık unutmuşuz ya. Tüh, kaçırdık. Bak şimdi ben birazdan şov yapacağım. Oha diyeceğim. Bak sahteyi değiştireceğim. Bana diyeceksin kanka o sahteden başka yok mu diyeceksin. <clears throat> Gondar. 8 gram mı? Yalnız iğne açıyor ha. Benim üçlünün iğnesini gördün mü? Yamuk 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 ikisi. Mustafa aldım dedi. Geldim kanka. Nerede?
Ah. Dur. Biraz gergin tut onu.
Yine mi şey oldu?
Gergin tut. Heh, onu tut sadece. Tamam.
Karşıma taşındı. Bir balık
Balık içeride zaten. Gel. Mustafa aldı. Direkt kıyıya atı. Mustafa ne aldın? Yosun mu?
Duruyor.
Ha?
Balık mı?
At at. Bak benim paralelliği görüyor bak. Çalış oraya. Aha geliyor. Uf. Geliyor kanka. Çok iyi be. Taşa takın. Allah kahretsin ya.
Kesin kesin. Ya mi?
Aynen.
Sefalet mi, balıkçılık mı, keyif mi? Belli değil. Balık aldık. Balıkları al bakalım.
Gel.
Hadi videoyu hepsini çekelim.
See, see, see now you. See, see, see now you. See, see, see now you. See, see, see now you.